Bu karakter gerçekten bu kadar masum mu yoksa gözden kaçan karanlık yönleri mi var? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte anime dünyasının en sevilen karakterlerinden biri olan Naruto Uzumaki'nin bilinmeyen, pek konuşulmayan, hatta belki de görmezden gelinen karanlık yönlerine ışık tutacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bu video Naruto kötü bir karakter miydi sorusunu cesurca sormaya hazırlanıyor. Bu karakter sadece kahraman mıydı yoksa bir anti kahraman mı? Naruto yıllar boyunca bize dostluğu, azmi ve asla pes etmeyişiyle ilham verdi. Ama bir dakika, gerçekten her zaman doğru olanı mı yaptı? Kararlarını neye göre verdi? Etik değerleri sorgulanamaz mı? Haydi şimdi adım adım Naruto'nun kararlarına, ilişkilerine ve davranışlarına biraz daha yakından bakalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Birinci bölüm: duygusal manipülasyon ve ısrar. Naruto'nun en büyük özelliklerinden biri arkadaşlarını kurtarma konusundaki ısrarıydı. Peki ya bu ısrar bazı noktalarda başkalarının sınırlarına saygısızlık anlamına geliyorsa? Örnek verelim Sasuke. Naruto Sasuke'yi kurtarmak için her şeyi yaptı. Ama bu kurtarma isteği zamanla bir takıntıya dönüştü. Sasuke'nin kendi kararlarına, kendi karanlığıyla yüzleşmesine asla izin vermedi. Onun bu seçimlerini kabul etmek yerine kendi ahlaki değerlerini zorla empoze etmeye çalıştı. Bu bir kahramanlık mıydı yoksa duygusal manipülasyon mu? Naruto'nun bu tavrı senin için neyin iyi olduğunu ben senden daha iyi biliyorum anlayışına dayanıyordu. Bu da oldukça toksik bir davranış şekli, öyle değil mi? Ayrıca Naruto'nun sadece Sasuke'ye değil, zaman zaman Sakura'ya ve hatta arkadaş çevresine karşı da benzer şekilde inatçı, bastırıcı ve duygusal şantaja varan yaklaşımları oldu. Onların düşüncelerini sorgulamak yerine kendi fikirlerini tek doğru olarak göstermesi bir kahramandan çok bir kontrolcüye benziyordu. İkinci bölüm: hata üstüne hata. Liderlik vasıfları ne kadar sağlam? Naruto'nun Hokage olma hayaliyle büyüdüğünü biliyoruz. Ama Hokage olduğunda gerçekten iyi bir lider miydi? Burası oldukça tartışmalı. Kendisi ailesi olmadan büyüdü ama Hokage olduktan sonra kendi ailesine karşı zaman zaman ilgisiz kaldı. Boruto'nun hissettiği yalnızlık, Naruto'nun çocukken hissettiği yalnızlıkla neredeyse aynıydı. Bu büyük bir çelişki değil mi? Geçmişte yaşadığı travmalardan ders almamış gibi. Üstelik Hokage olduktan sonra iş yükünü tek başına üstlenmekte ısrarcı olması, etrafındaki deneyimli kişilerin yardımına başvurmaması, liderlik anlayışının eksik yönlerini gösteriyor. Etkin bir yönetici olmak yalnızca çok çalışmak değil, aynı zamanda ekibine güvenmek ve görevleri doğru şekilde dağıtmakla da ilgilidir. Naruto politik anlamda da pek başarılı değildi. Çoğu zaman köyler arası diplomatik ilişkileri kişisel bağlamda ele aldı. Bu da köyünün çıkarlarını riske attığı anlar yarattı. Kararlarında duygusallık sıkça ön plandaydı ve bu da liderliğine gölge düşürdü. Üçüncü bölüm ahlaki çelişkiler ve sorgulanmayan kahramanlık. Naruto her zaman iyi olan kazanır mesajını verse de bazen bu mesajı verirken yaptığı şeyler oldukça tartışmalıydı. İçinde dokuz kuyruklu iblisi taşıdığı için çocukken dışlanmıştı. Ama daha sonra başka bir çocuğun içindeki gücü kontrol etmeye çalıştı. Yani beni anlayın diyen Naruto başkalarını anlamakta hep bu kadar başarılı mıydı? Dahası Naruto bazı düşmanlarına karşı oldukça hoşgörülü davranırken bazılarına karşı son derece acımasızdı. Örneğin Nagato'ya karşı empati geliştirdi ve ona şans tanıdı. Ama benzer trajedileri yaşamış başka düşmanlar için aynı anlayışı göstermedi. Bu tür seçici merhamet tarafsızlık ilkesini sorgulatıyor. Kendi değerlerini evrensel değerler olarak kabul etti ve herkesi bu yoldan gitmeye zorladı. Oysaki farklı bakış açılarına karşı hoşgörülü olması beklenen bir liderin kendinden olmayanı sürekli düzeltilmesi gereken bir hata olarak görmesi oldukça tehlikeli. Dördüncü bölüm bireyselliğin aşırı yüceltilmesi ve toplumsal sorumluluktan kaçış. Naruto'nun hikayesi bireysel azmin ve gücün zaferi olarak anlatılıyor. Ancak bu anlatım toplumsal yapıların ve sistemsel hataların üzerini örtmüyor mu? Köy halkı yıllarca Naruto'yu dışladı ama o Hokage olunca herkes bir anda onu bağrına bastı. Naruto bu durumu hiç sorgulamadı. Sistem neden beni yıllarca yalnız bıraktı diye sormak yerine bu sistemin başı olmayı kabul etti. Aslında Naruto'nun hikayesi sistemin eleştirisi değil, sistemin içinde yükselmenin, sonunda herkesi affetmenin bir temsiline dönüştü. Bu da onun karakterini pasif bir uyumcuya dönüştürdü diyebiliriz. Üstelik birey olarak başarılı olmasıyla gurur duyarken köyde benzer dışlanmaları yaşayan diğer çocuklara yeterince el uzatmadı. Kendisi için inşa ettiği başarı merdivenini başkalarına aynı şekilde açmak konusunda pek istekli değildi. 5. bölüm ilişkilerindeki çelişkiler ve yetersizlikler. Naruto'nun Sakura ile olan ilişkisi başlangıçtan itibaren tutarsızlıklarla doluydu. Sakura'ya olan ilgisi çoğu zaman karşılıksızdı. Ama Naruto bu duygularından vazgeçmek yerine bu ilgiyi inatla sürdürdü. Bu da zaman zaman Sakura'nın sınırlarını ihlal eden davranışlara yol açtı. Hinata ile olan ilişkisine gelirsek, Bu ilişki uzun süre boyunca arka planda kaldı. Naruto'nun Hinata'ya olan ilgisi hikayenin sonunda neredeyse bir ödül gibi gösterildi. Aralarındaki aşk doğal bir gelişimden çok bir tamamlanma zorunluluğu gibi hissettirdi. Gerçek bir duygusal yakınlıktan çok kahramanın sonunda hak ettiği kadını elde etmesi klişesine kurban gitti. Ayrıca arkadaşlık ilişkilerinde her zaman fedakar gibi görünse de zaman zaman kendi fikirlerini empoze ederek karşısındakini psikolojik baskı altına aldı. Bu da sağlıklı bir iletişim ve ilişki anlayışından oldukça uzak. Kapanış, sorgulama zamanı. Naruto'yu sevmemek mümkün değil. O birçok kişinin çocukluğunun kahramanı. Ama kahramanlık sorgulanmaz değildir. Onun yaptığı hataları, çelişkili davranışlarını, etik açıdan şüpheli kararlarını konuşmak onun değerini azaltmaz. Aksine onu daha insani ve çok boyutlu bir karakter yapar. Sizce Naruto gerçekten hatasız mıydı yoksa biz onu yıllarca gözümüzde fazla mı yücelttik? Yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka bekliyorum. Naruto hakkında başka hangi yönleri konuşmamı istersiniz? Belki de sırada başka bir kahramanın karanlık tarafı vardır. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.